Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum girişte iyiyim miyim dedim mi?
Huh.
Aa, dağın zirvesine
Whoa!
Stay back.
ulaşmak. Geri çekil. O ne ya? Dur o zaman şöyle yapacağız.
The tunnel, boy.
Tünel evlat. Dikkatli ol. Sen geçeceksin. Geçti.
More tests.
Yeni sınavlar. Cüceler bu tünelde evlerin utanın içerisine uymuş olmalı.
On the giant's tracks. Good thing, too.
İyi denenmiş.
Good for me.
Benim için de. Yarısını geçtik o kadar. Can alalım. Ay bu... Aa bu ne lan?
Oh, come on!
Aa hadi.
That is not helping.
Diğer taraftan görüşürüz.
Other side.
Oğlum. Ha dur dur şöyle. Tam çözeceğiz. Şöyle oğlum. Takip edeceksin işte. İşte başlıyoruz. Kanka. O kadar kolay değil aslan. Aa.
Another mining not be as long a way up as we thought.
Bir maden asansörü daha yukarı çıkış yolumuz sandığımız kadar kolay olmayacak mı dedi. Dedi okuyamıyorum ya. O kadar aslında bak ben girişte şey dedim ya size. İyiyim falan dedim ya. Aslında iyiyim ama bir o kadar da yorgunum abi. Çünkü çekim yapıyoruz. Çekimimiz var bizim. O çekim of epey yani güneşin altı olduğumuz için zor oluyor. Bak size ensemi göstereyim.
Or not. Are we too heavy?
Resmen Türk oldum. Ay, zaten Türk'üm lan. Resmen Türk bayrağı oldum, görüyor musun? Bura beyaz, bura kırmızı. Abi çok yandık ya. Ha, bunu da aşağı iteceğiz şimdi ve bu biraz daha yukarı çıkacak sanırım.
All right, we're moving again.
Pekala tekrar hareket ediyoruz. Harika harika, tamam.
Hey, when we get to the summit, be able to see the lake, the world serpent, our house.
Ben bu olayı çözdüm. Hey, zirveye vardığımızda sence ne kadar uzağı görebiliriz? Gölü, dünya yılanını, evimizi. Aha, oraya ulaştığımızda göreceğiz.
We'll see you there. Until then, eyes open.
O zamana dek gözünü açık tut. Oğlum gerçekten oyun bitiyor mu ya? Zirveye ulaşıyor muyuz gerçekten?
Atreus!
Atreus, bir anlığa denediğim dengemi yitirdim sadece, biliyor musun?
I'm balanced for a moment. You know, for someone so strong, you sure worry a lot.
Çok güçlü birine göre fazla kaygılanıyorsun.
It's and how I keep us alive.
Çok işime yarıyor. Ayrıca böyle canlı kalıyoruz. Galiba.
Not a terrible though.
Ancak acayip eğlenceli bir şey.
Ready yourself!
Kendini hazır et. Ya git lan. Kanka. Aa, aa. Vermedi bana. Kanka geriye bir bas artık. Masum dönmüyor. Masum dönmüyor.
Oh. Bu galiba zaten büyük olandı. Evlat şu. Harikasın. Şu. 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 Aa, hadi bakalım. Oo. Harikasın be.
How was that for fun?
Nasıl, eğlenceli miydi?
I get it. Anymore.
Anladım. Daha fazla kaygılanıyorsun.
Is this where we get off?
No, we are stuck.
Burada mı iniyoruz? Hayır. Mahsur kaldık. Mahsur kalmamışızdır ya. Bir çözümü vardır bunun. Mükemmel bir düelloydu.
I think part of the lift is stuck in that wall. Can you get it free?
Asansör bir kısmını şu tarafa takılı kurtarabilir miyiz? Hayır, ben düşerim lan buradan. Görürsün. Hayır oğlum. Hayır, böyle bir şey yapıyorsan ama düşme ne olur. Bir de sen aşağı o kadar zirve. Oo kral. Bir dövüş daha mı?
How much farther do we have to go?
I do not know.
Daha ne kadar gitmemiz gerekiyor? Bilmiyorum. Sence yine
Definitely.
Oh boy.
kesinlikle dövüşecek miyiz? Olamaz.
Yes, I'll be ready.
Evet. Şimdi hazır ol. Hadi bakalım ha. Yeniler.
Okay, here we go! I'm ready!
Kanka canım bitti ya. Öl be adam. Ya dur lan dur. Kanka bir dur lan. Ya tamam, en büyük sensin oğlum. Dur lan dur. İstediğin bir şey var. Seni bekliyorum oğlum. Gel bakayım. Ne yapabiliyorsun merak ediyorum. Yapacağım, az sonra yapacağım. Gel bakayım bir.
Woo! İstediğimizi yani orada yapamadım. Uzunca çekip vuracaktım ama biraz geç kaldım ona. Oğlum beni aşağı düşürme lan. Oy. Bir troll daha öldü mü? Daha ölmediysen sen zaten bir daha ölmezsin lan. Yine takıldı. Biliyorum. Abi ne çok takılıyorsun. Kalırsa diğer büyük ihtimalle daha fazla şeyler göreceğiz biz. Onlar için kullanılır bu canlar. Çeyrekten biraz yani canımız bayağı vardı ama giderse hiç alamam diye düşündüm. Bak gördün mü gitmiş. O yüzden en azından biraz daha fullleyeyim dedim. Gördüğün gibi gitmiş. Sanırım artık güvendeyiz.
It would seem
Öyle görünüyor. Ama bence hiç değil. Bence yine gelirler. Alemin külleri serpilince sonra ne olacak? Ardından ne gelecek?
nothing comes next.
Hiçbir şey. Eve gideceğiz. Bu kadar mı yani? Macera bitecek mi? Şimdilik.
We'll have much to do.
Uuu, ama yapacak tabii birçok işimiz var.
You were on the boat after cutting down the last tree.
Dediklerini haklıydın. Hani o son ağacı kestikten sonra teknede söylediğin. Sanki bir şeyler değişmiş gibi hissettiğini söylemiştin.
Something had changed, and it had, and safe, but it will be, and must continue the trading.
Değişti. Ve evimiz artık güvende değil. Ama artık tekrar olmayacak. Ayrıca eğitimine devam etmeliyiz. Sen ciddisin. Yani diyor ki bu macerayı burada bitirdik ama diğer maceralar geliyor diyor. Zaten God of War Ragnarok var. Zirveye neredeyse vardık. Hiçbir şey bizi durdura...
Calm yourself, boy.
Oo, bölüm sakin ol evlat ve arkamda kal.
Stay behind me.
Evet efendim. İşte bu en son troll kardeşim. Bunu tam arkandayım. Eğer bunu yok edebilirsen. Dayı bunu yok edebilmek sadece eli var biliyor musun? Uuu. Uuu, vay vay vay. Bakayım neler oluyor. Buna orta tuş yapabiliyor muyum? Kanka. Aha. Oğlum beni aldıyız. Bu bambaşka bir yaratık ya. Bu ne ya? İşte bunu geçebilirsen macerayı bitirebilirsin.
What are you doing?
Hazır ol. Bunu bu şekilde mi yok edeceğiz? Ne yapıyorsun sen Kratos? Ejderhalar geldi, ejderha. Aa, o kırmızılar. Bizim kıramadığımız kırmızılar. Meğer bu lazımmış. Sıkı tutun. Ejderha bize aslında biraz yardım mı etti? Öyle bir şey anladım ben. Uf, ucuz yırttık be. Bence ucuz yırtmadık.
Hold.
Dur, patlayacak. Oğlum neyim ben? Vay, o neydi? Halis mi görüyoruz? Oğlum o canavar bizi yok eder diye düşünmüştüm. Hani onunla savaşırız diye düşünmüştüm ama gitti o. Öyle değil miydi?
That looks like a root of the Yggdrasil.
Kırılan kristaller ile. Ha, şunu alacakmışım. Ha.
Crystallized sap.
Şimdi aynen bu şekilde yok ediyoruz.
Incredible!
İnanılmaz. Elektrik enerjisi ha?
I can't believe we fought a dragon.
Bir ejderha savaştığımıza inanamıyorum.
I was aiming for his eyes, but I kept losing my footing.
Gözlerine nişan almıştım ama dengemi kaybediyordum sürekli.
Do you think this is their... Did they move in after the giants left?
Sence burası onların yuvası mı? Devler gittikten sonra onlar mı taşınmış?
Or are they why the giants?
Yoksa devlerin gitmesinin sebebi bu mu?
Boy, there goes no more question.
Evlat, hava seyredilmeye başladı. Daha fazla soru yok. Nefes al.
Oh, yes.
Evet efendim, anladım. Umarım, umarım evlat. Yolumuz zirve zordur. Zirveye ulaşmak daha zordur evlat. Bunu asla unutma. Derinlerden gelen sese kulak ver. Çünkü o bizim... Ah keşke. Şunu duyuyor musun?
Sounds like someone's screaming.
Sanki biri bağırıyor. Cadı o, cadı cadı. Bence cadının sesi. Sizce? Aha. Bekle evlat. Sindra'yı bu. O kadar büyük bir şeyi öldürebilir miyiz?
If we get
Hazırlıksız yakalayabilirsek dikkatini dağıtabilirim.
I can distract him.
you do
Ne yapıyorsun? Oo.
We have to help.
Ona yardım etmeliyiz.
break right.
Sen sağdan dal.
Find an angle. Wait for my mark.
Bir açı bul. İşaretimi bekle.
Thank you.
Sağ ol. Çirkin şey. Bu tarafa. Sen iyi misin? Oğlum. Oğlum. Yok artık be. Ağzının içindeyim be. Mükemmel bir. Uf uf uf. Beni tükürecek ama az sonra. Ağır saldırılar daha iyi değil midir? Dil. Dil darbesi yedi. Dilini sökersen ateş edebilir mi? Git. Teke tekiz oğlum ejder ya. Bu noktadan sonra benim elimden hiçbir şey gelmeyecek. Okey. Ama seni nasıl yenebilirim? Bu konu hakkında hiçbir bilgimin olmadığını da çok net söylemek istiyorum. Oğlum ben bunu nasıl yok edeceğim ya? Elektrik veriyorsa bu bana. Aynen bu şekilde yapacağım değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Teşekkür ederim. Oğlum bir dakika, senin dediklerini şu anda okuyamıyorum. Lan! Lan! Çakal! Az önce uyuyordun. Ne ara uyandın? Evet. Ağzın içi de atman gerekiyordu kanka. Ha! Okey okey. Bak.
Hoppala. Aç abi ağzını. O öyle olmaz. O öyle olmaz. Dur sakin ol. Senin ne yaptığını hiç anlayamıyorum. Vallahi ne yaptığını anlayamıyorum ya. Çok değişik bir oynayış stilim var dostum. Düştü mü? Bir yer dövme bloklamak için Q düğmesine basılı tut. Ha okey. Ya abi. Sen diğer taraftayken daha iyi atıyordum ben sana bunu. Harika, tamam. Ha, attı attı attı. Oo. O bayağı yüksekti. Elektrik enerjisi. Ha ha, evet aynen. Aha yo yo dur dur. Yarısına da geldik ha. Az buz bir şey değil. Nasıl yapmam gerekiyor? Neredesin abi? Bir karar ver artık. Bir yerde sabit kal. Bir yerde sabit kal ya. Hayır ya. Canı da alamadım ki. Baba hayır. Maalesef evlat. Maalesef. Bu epey zor olacak. Ama galiba bundan sonrası final diye düşünüyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Galiba haftaya final yapacağız. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.